Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ve sarı kafamdan iyi günler dilerim herkese. <laughs> Dur şu kamerayı şöyle koysam. Heh. Bütün gün yattım. Gerçekten böyle kendimi iyi hissetmedim bugün. Biraz yorgunluk, ne bileyim anlayamadım, algılayamadım ne olduğunu. Kırgınlık. Şu kamerayı nereye bıraksam? Böyle kendimi gerçekten iyi hissetmiyorum. Az önce eşim geldi. Kalk dedi, şeye gidelim. Perdenin de ipi ortaya. Neydi o? Ikea. Dedim yok. Gidin bensiz. Kız dedi gel, bir şey olmaz. Dedim orada saatlerce ayakta duramayacağım. Fakat ben uyarken kargom gelmiş. Benim o visko köpüklü yastığım gelmiş. Acaba visko köpüklü mü, ne aldığımı da bilmiyorum. Sipariş. Kız bu ne büyük bir şey. Rücken problemi, Neken problemi, Rücken problemi yazmışlar. Hani visko köpüğü bunu. Ah, ah tamam. Visko köpüklü diye yazıyor. Bu kadar büyük olmu ya, bu kadar büyük mü olacaktı? yetmiş, kırk iki, yetmiş mi ne? Neyse budur. İki tarafı yüksekliği. Bu akşam deneyeceğiz bakalım nasıl uyuyacağız. Evet. Ne koymuşlar buraya? Rechnung'unu. Ha, firmanın işte reklamları. Bu benim boyumca ya. Yorgan gibi. Göreceğiz. Bakalım ne olduğunu. İnşallah işe yarar. Valla nasıl olursa olsun benimkinden iyidir diye düşünüyorum. Yemek de yapmadım bugün. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmayacağım. Öyle oturacağım. Kendimle dertleşe dertleşe. Şöyle telefonu da burada şarj ediyorum. Diğerini orada <laughs> şarj ediyorum. Öyle arkadaşlar. Oturacağız. Kahve yaptım şimdi. Milleti gönderdim ya. Aslında fırsat bu fırsat. Biraz girsem de temizlik yapsam. Ama hiç halim yok. Kızıma battaniye aldım benim küçük kızıma. Dur şimdi nasıl göstereyim? Nasıl göstereceğiz acaba? Yatmam gerek yanına. Bakın. Pembiş pembiş. Kuzum. Nerede kuzumun battaniyesi? Gösteremiyoruz kuzumun battaniyesi. Şöyle. Şöyle. Kemikli patili patili. Patili. Değil mi kuzum? Ay bu kamera. Durun.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> saç baş eve gelip yıkanınca ya kuaförden çıkar çıkmaz. Allah aşkına. Şimdi ben de biliyorum yani yapmamam gerektiğini de. Kuaföre gitmişsin, yıkamışlar, fönlemişler. <laughs> Eve gelir gelmez yıkananlardan mısın? <laughs> Ben onlardanım. Ama her seferinde, her seferinde ben böyle dayanamıyorum. Bir şey sürüyorlar ya saçına falan. İstemiyorum onları. Dayanamıyorum. Her seferinde millet uğraşıyor fırçayla falan, yani fön yok çekiyor. Hiç dayanamam. <laughs> Eve gelince yıkananlardan annem diyor sen iyi misin diyor, yolda gördü beni. Ne güzel olmuş falan, akşamsı geliyor işte bir şey yapmış getiriyor. Kızım diyor sen niye yıkandın? Ne yapayım anneciğim? Bak, bak. Böyle. Şu sarıları birkaç gün böyle sindiremeyeceğim. O yüzden de aynaya da bakmıyorum. Hiç, <laughs> hiçbir şekilde aynaya bakmıyorum. Yani şu kamerada Allah'tan küçücük yer görmüyorum zaten ne çektiğini. Tatilimiz de bitiyor. Kaç gün kaldı? Bir gün kaldı. Onda yarın doktora gideceğim arkadaşlar. Doktora gitmem gerek. Benim bu omuza vurulan kortizon vardı ya. Galiba etkisi geçti. Hiçbir şekilde yani yok. Bütün gece sızlıyor bu kol. Omuzdan itibaren şu bileğime kadar. Bileğimde de bir ufak operasyon olmuştu. İltihaplanma falan olmuş işte. Postanede çalışırken bir paketle, kocaman bir paket vardı. Çok ağırdı. Onu kaldırdığımda böyle bir ağrımıştı. Bir, sonra o ameliyat ettiler. İşte ne oldu falan bilmem. Öyle. Şimdi o yarada olduğu yerde ağrıyor. Böyle komple omuzum falan kolum bütün gece zonklaya zonklaya sabah ettim. Doktora gitmedim bugün fakat gideceğim. Gitmek zorundayım. Bir sorayım. Ben bu ameliyat işi nasıl olur? Nereye gitmem gerekiyor? İşte gün mü alacağım, randevu mu alacağım ameliyat için? Acil ameliyat olmadığı için işte verirler mi, vermezler mi? Hastanelerin yoğunluğu oydu buydu. Ama böyle giderse, çünkü doktor bana dedi daha fazla kortizon sana vuramam dedi. Yani kortizonla işimiz bitmiştir. İyi geliyordu be, birkaç ay idare ediyordu beni. Ama problemi işte kökten, sorunu kökten çözmemiz gerekiyor. Hiç ameliyat olmak istemiyorum. Çok korkuyorum. Yani ameliyattan falan korkmuyorum. Sonradan bir şey olur da yani düzgün gitmezse diye, kolumu <laughs> kullanamazsam diye korkuyorum. Yani öyle ameliyattı, oydu buydu, öyle şeylerden korkmam da hastaneden falan. Ama herkes diyor ki işte ellerini kollarını ameliyat ettirme. Tamam da başka çözüm olmayınca ne yapacağım?
Değil mi? İşte her şeyi denedik. O jimnastik, bu jimnastik, bilmem ne. Böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. İğneydi, oydu, buydu. Demek çözülmüyor. Demek ki çözülmeyecek. Belki hemen ameliyat da demezler. Tamam, o ortoped demişti. Ameliyat bence demişti. Ama bir başka doktor, başka görüş, o belki başka bir şey dener. Onu da göreceğiz. Hiçbir fikrim yok ama önce doktoruma gitmem gerek. Öyle. İşe gitmemize az kaldı. İşe gideceğiz. İşe nasıl gideceğim onu da düşünüyorum. Yani bu kolla nasıl çalışacağım Zeynep? Valla ben çalışırken hiçbir yerim ağrımıyor. Ona adapte oluyorum ya işime. İşten çıkınca, çıktığın an itibariyle hemen başlıyor o ağrısı. Unutuyorum. Yani onu arka plana alıyorum. Çalışmak zorundayım diyorum. Ay yine çok konuştum. Düştü çenem yine. Ve yemek yapmayacağım deyip <laughs> yemek yapmaya başlayan ben tabii ki. Biber dolması yapacağım. Fakat biber dolmasını anneannemin yaptığı gibi yapacağım. Yani size çok değişik gelebilir. Hiç yapmamış da olabilirsiniz. Çünkü misal ben Türkiye'de yapılan biber dolmasını ilk yediğimde bana çok acayip gelmişti. Çünkü ben hiç öyle biber dolması yemedim. Yani nasıl desem, ya, kıymalı yedim tabii ki. Durun şunu sentreye yapayım. Kıymalı biber dolması yedik işte, nasıl diyeyim, kıymalı pirinçli falan. Ama böyle siz salçalı falan yapıyorsunuz ya, içi de böyle kırmızı gibi falan oluyor. İşte baharatlar farklı. Lezzeti de tadı da doğal olarak far-, farklı oluyor. Benimki nasıl bir biber dolması? <clears throat> Anneannem yapardı. Ben de hep sorardım. Ben biraz meraklı melahatımdır. Böyle her şeyi sorarım, <laughs> sorgularım öğrenmek için. Annen, anneannemin yaptığı tür işte pirinç, yumurta kırıyor sonra. Pirinci birazcık kabartıyor ama birazcık yarı yarıya. Yani biberin içinde de kabaracak ya. Öyle çiğden falan yapmıyor ama birazcık kabartıyor. O pirinç hazır olduğunda doldurmak için yumurta kırıyor. Çiğ yumurta, peynir, tavuk otu hatırladığım kadarıyla. Sadece o. İşte karabiber falan koyabilirsiniz tabii herkesin. Nane koyan var. Ben koymuyorum ise.
Sadece o kadar. Peynirli, yumurtalı, pirinçli biber dolması. Fakat bir detayı daha var. Onu tencerede yapar. Misal sarma olunca tencerede yapar. Dolmayı da tencerede yapardı da fırında da yapsa tencerede de yine sütle yapardı. Yani her şeyimizi sütle yapıyormuşuk. Demek ki süt varmış. <laughs> Ne bileyim, bütün tariflerde böyle suyla süt birebir. Tam anneannemin gibi yapamıyorumdur tabii ki. Ama işte onun elinden yediğimizde o zamanlar ne kadar lezzetli geliyor insana. İşte anneannesini çok güzel yapıyor gibi geliyor. Öyle dedim, ben de bugün yapayım. Tam detaylı gösterir miyim? <laughs> Anlatamıyorum ya. Ne bileyim. Gösteririm birazcık nasıl yapıldığını. Yemeğimizi hazırlayalım. Gelince acıkacaklar. Şimdi ben üç biber falan yumurta peynir koymadan yapacağım. Tek pirinç. Ne var evde? Havuç var. İşte domates suyu falan karıştırırım kızım için. Bunları koymayacağım. Diğerlerini koyacağım. Hadi başlayalım. Evet, pirincimiz bu kıvamda oluyor. Yarıya, yarı pişmiş gibi. Şimdi birazcık tuz ekliyoruz. Evet, kaçırmış olabilirim. Peynirimiz de tuzlu. Karabiber. Bir yumurta ve peynir. Bunu pirincimiz ama biraz soğuduktan sonra yapıyoruz. Yumurta pişmemesi için. Hmm, tavuk otunu unuttum. Tavuk otunu da koyayım. Evet. Ufak bir kaşık bulayım. Ben yemeği pişirdim. <laughs> Pişireceğim. Benimkiler hala yok. <laughs> Dur bakayım, bu da beni takip etsin istiyorum. Takip etmesin istiyorum. Şöyle. Pek tıka basa doldurmuyorum ben. Çünkü daha kabarma payı bırakacağız. Yani pirinç daha kabaracak ya. Şişecek. Kabaracak mı deniyor? Şişecek. Öyle. Dolduralım bakalım.
Bütün biberleri koymuşum aynı tavaya. Kızıma ayırmam gerekiyordu. Unuttum. Şöyle. Of. Ben bu çocuklukta yediğim yemekleri çok seviyorum. Gerçekten. Yani böyle hiç unutamıyorum. Anneme diyorum, anneannem böyle yapardı. Kız ne zaman yapardı diyor o da. <laughs> Ay annem diyorum, anneannem böyle yapardı, böyle yapardı, sen de öyle yap. İşte aynı olmuyor. Hep şey aynı olmuyor. Ne oldu kızım? Geliyorlar mı? Geliyor mu aile? Tırım tırım. Bakalım ne alacaklar? Dolap alacaklardı. Kızım sordu, anne sen bir şey istiyor musun dedi. Valla şu mutfağın ev, el havluları olur ya böyle mutfak için kareli kareli. Bunlardan bir al kızım dedim. Umarım alırlar. Şimdi şu pirinci kabarttığım tava var ya, aynı tavayı kullanarak yıkamadan sosunu hazırlayacağım. Birazcık pirincim arttı. Biraz daha koyayım. Şöyle. Şöyle. Hemen göstereyim. Ve şöyle sütle suyu koydum. Karabiber. Buna fazla bir şey koymayacağım. Sarımsak ezdim. Koydum içine. Bekliyorum. Kaynadıktan sonra biberlerimin üstüne dökeceğim. Fırına vereceğim. İşte biberler kızarana kadar. Ama bu sütle yapmamızın nedeni aslında böyle süt kaynadıkça, yani nasıl diyeyim, böyle daha bir koyulaşır ya. Böyle peynir gibi yapışıyor o şeylere, biberlere diyeyim. Nasıl izah edebilirim? <laughs> Neyse, yaparsanız görürsünüz. Ama çok lezzetli ve bazen böyle paylaştığımda nasıl yani diyorlar, biber dolması öyle suyla sütle falan olur mu? Ne bileyim, anneannem öyle yapıyordu, oluyor demek ki. İnsan nasıl alışırsa hangi lezzetlere işte onlarla büyüdüğümüz için bana çok doğal geliyor, bazılarına gelmiyor. Evet, sütümüz kaynadı. Tuzunu koydum mu ya ben bunun tuzunu? Hı, koydum. Kafada kalmadı.
Evet, pirinç de kalmıştı biraz. Şimdi bunu fırına koyayım. Sizlere şöyle pişerken bir göstereyim dedim. <laughs> Kameramı yakmadan. Biberleri bir çevirdim. Yani kızarıyor ya üstleri. Altları da kızarsın. Onlar da kızarmış. Birazdan kapatacağım. Ama şu süt şöyle oluyor. Kesiliyor ya. Peynir gibi yapışıyor. Şöyle. Dolmalarımız. Nasıl keseyim? Şöyle şöyle. Bakın. Peynirli, yumurtalı dolma. Şu altındaki sostan da koydum mu yanına. Nefis oluyor. Sarımsaklı, sütlü böyle. Ne bileyim, bir gün denersiniz. Ufacık bir iki biberle başlayın. Hmm. Yani tadımlık. Severseniz yaparsınız. <laughs> Şöyle. İkinci günden herkese merhaba. Biz şişe çeviriyoruz. Tamam. Benimki yedi yetmiş beş oldu bile şimdiye kadar. Şöyle. Ah. Eşim de bu tarafta çeviriyor. Allah kaç zamandır gelemedik, şişe çeviremedik. O yüzden şöyle telefonu da aldım elime, size de göstereyim. Ay olmuyor. Şöyle. Şişeyi alıyorsun, boş şişeleri koyuyoruz makineye, alıyoruz paramızı. Ay. Kameraya bakarken deliği de görmüyorum. Hadi bakayım on euro yapabilecek miyim? Yapamadım. Hemen evet, şöyle çevirdik. Biri on altı otuz sekiz, biri on bir altmış altı. Şimdi bunları <laughs> evde daha o kadar var da hepsini almadık. Şimdi bunlarla ne alacağız?
Çeviremedik. Ev değiştirmesinden çeviremedik.
Bir şey alalım. İçecek bir şey alalım. Bir şey almayalım mı? Niye? Zaten almak zorundayız. Evde içecek bir şey alalım.
Değiliz, sorumlu değiliz.
Zorundayız.
Değil.
Değiliz diyor.
Elbette.
Alalım can. Yok tabii para olarak da alabiliriz de. Zaten alacağız diyorum. Eve içecek. Ay. Evet, gördüğünüz gibi alışverişe geldik. Kaç gündür yat yat evde. Hiçbir yere gitmiyorduk.
Patates alışverişi.
Bak. Pantolona bak. Evet.
Bak.
Çok enteresan.
Örme gibi. Örmüşler sanki çocuklar için. Aldi'ye geldik bu kez de. Dedik bir değiştirelim, bir bakalım oralarda neler var. Her zaman aynı markete gitmeyelim değil mi? Şöyle size de göstereyim. Hep birlikte alışveriş yapalım. Yastıklar, yastıklar. Her zaman olduğu gibi yastık, çarşaf, fırça, boya badana. Yani boya badana görmek istemiyorum. Bir müddet mümkünse görmeyeyim. <laughs> Başka ne var? Burada klasörler, belgeler için. Defter, kitap. Ha, mektup şeyi. İhtiyacım var mı? Var. Alacağım mı? Almayacağım. Şöyle şu tarafa geçeyim. Burada da bir tek çocuklar için vallahi. Çoraplar. Bu ne? Bundan da var evde. Bundan da var. Ana, iki mındık için süpürge. Akı Staubsauger. Hmm, kablosuz. İyiymiş ama markası nedir? Kablos diyor. Vallahi markasını duydum yok. O yüzden de hiç güvenmiyorum. Safe alalım mı? Neyimizi koyacaksak ona. Burada da enteresan hiçbir şey yokmuş aslında. Şöyle. Evet, biz eve geldik. Oğlum şunları da indir. Ha, şu ikisi yok birini. Tamam kızım, tamam. Çölme.
Kayıp.
Şeye aşağı indir onları. Baban almış fazla fazla. Bakın. Ah, bunlar mutfak havluları. Şunu almaya gittik. Bam marka. Aman Bauhaus'a. Şu. Ne diyorlar buna? İşte tuvalet.
Sütleri yolladın mı aşağı?
Evet, gönderdim. Bir tane süt bıraktım. Ha, tuvaletin suyun biriktiği <laughs> var ya, kazan, su kazanı, Allah. Aklıma gelince. Bunu da aldım. Masama diye. Bakalım olacak mı? Bu da çamaşır makinesini ekleyebilmek için aşağı giderini. Böyle bazılarını oğlumla aşağı gönderdim. Patatesleri, soğanları. Burada ekmekler var. Domates, süt, muz, yoğurt, bulaşık tableti, bulaşık makinesinin tableti. Başka ne var? Dondurma. Ay, Mehmet dondurmaları unutmuşuk. Eşimin canı akşam dondurma çekmiş.
Tamam, şey beyaz.
Dedim gitmiş ki alalım.
Kuşkalı ne kadar?
Hangileri? Bir de ışık. Şu kuşkaya ne diyorlar? Ampul. Ampul. <laughs> Ampul aldık. Böyle neli senzorlu. Şu ışıkları açık bırakıyor çocuklar. Çocuk değiller artık ama işte çocuk gibi davranıyorlar bazen.
E nerede? Aldık da nerede?
Elindeydi ya.
Bu ekmekleri niye götürmedim mağazaya?
Ne bileyim ben. Bir dakika. Daha halledemedim. Sen götür. Dondurmaları nereye koyayım? Dışarıya. Dur. Ve sizlere benim koca kızımın odasını göstereyim. Ikea'dan ne almış benim kızım? Şu ufak yatağın yanına konan ne diyorlar? Dolaplardan almış. Şöyle. Şu battaniyeyi almış. Bu yine oradan. Ben de kızımı almıştım ya. Oğluma da alayım dedim. <laughs> Bu da şimdi kıskandı, onun üstünde duruyor. Puffy. Şöyle kızımın odasını göstereyim. Biraz dağınık olabilir fakat ben karışmıyorum. Gerçekten. Şu aynayı almış. Kocaman bir ayna. Bana da bakın. Paspal. Paspal Zeynep. Şöyle bir ayna. Ama güzel. Tam boy. Şöyle kitaplığı görmüştün zaten önceden. Evet. Almışlar almışlar durmuşlar. Ve ne yaptılar? Şöyle göstereyim. Bakın bütün dolapların her yerimiz çöp oldu. Kartonları burada duruyor. Pufi ne oldu? Mişu nerede? Oğlumun odası. <laughs> Çiçek almış diye kendi. Şöyle o da şu dolabı almış. Elbiselerini koymak için. Güzel, idare eder. Ben karışmıyorum onlara. O daha düzenlenemedi. Değil mi oğlum? Hazır değilsin daha. Değil mi? Şöyle. Bilgisayar hazır olsun da. Benim odamı çok gösterme diyor. <laughs> El salla. Alo. Duymuyor. Duymuyor. <laughs> Hadi bakalım. Kuzum, küstün mü sen bana? <laughs> Allah seni. Mont almış annesine, <laughs> giydirdim. Hiç bakmıyor. Kızım. Tamam. Şeyini, kapşonunu koymayalım. Tamam. Zaten canı sıkılıyor.
Hadi hamburger ye.
Baksana ne güzel oldun kızım. Ne güzel oldun. Bravo benim kızıma. Şimdi böyle duracak. Şey, <laughs> heykel gibi. <laughs> Pembiş pembiş almam gerekiyordu. Kızdı bana. Değil mi kuzum? Kızdın mı sen bana? Tamam. Ay babası. Ay babası koydu. Tamam. Hah, yat oraya. Evet. İşlerimizi bitirdik. Bir koşturmaca. <clears throat> Benimkiler Ikea'dan ne almış? O kadar sen git Ikea'ya. <laughs> İki dolap al gel. Bir de şöyle el havlusu. İstemiştim ya kızımdan mutfağıma. Onları da almışlar. Şimdi açıyorum onları. Yıkayacağım.
Her yeni aldığınız şeyi yıkar mısınız? Bazen böyle paylaştığımda yani arkadaşlarımla sen deli misin <laughs> diyor. Dedim yo, hiç de öyle şey değilimdir yani. <clears throat> Nasıl denir? Ay çok temiz, ay çok titiz falan. Hiç öyle biri değilimdir. İşte gördüğünüz gibi ne eksiği ne fazlası. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama bazı takıntılarım var tabii. Herkesin <laughs> olduğu gibi. Misal saç takıntısı. Hala bakamıyorum kendime. Hala bakamıyorum. Bunları yıkayacağım. Bir sürü almış kızım sağ olsun. Anne diyor başka bir şey istememiştin diyor. Dedim istemedim kızım. O kadarcık. Başka bir şeye ihtiyacımız olursa aslında yok. Biliyor musunuz? Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. O tek böyle yani aldıklarım da ne bileyim alıyorsun da böyle görüyorsun aman işime yarar diyorsun. Her şey duruyor. Şimdi taşınırken farkına vardım biliyor musun? O kadar çok eşya. O kadar böyle alet, edevat. İşte onu da almışım, bunu da almışım. Koymuşum kenara lazım olacak diye. Kız ne zaman lazım olacak? Hayat bitti gitti. Neyine lazım olacak acaba? Çoğunu atacağım. Dışarıda duruyorlar çuvallarda hala. Hiç gerek yok. Böyle günlük idare edelim. Yemeğimizi alalım. Evet dediğim gibi izin de bitiyor. İzin de bitiyor. Çalışalım, bir gidelim çalışalım. Böyle yat evde, yat evde. Tamam yatmıyoruz. Bir şeyler yapıyorsun yine. Aynı şey değil. Otelde değilsin. Yemeklerini falan getirsinler. Yine yemek yapıyorsun. Ne bileyim. Bu bulaşık. Ya günde kaç kere hele bu <laughs> bulaşık makinem var ya küçük küçük kaç kere ya atabilirsem. Tabletlerim bitmişti. Şimdi Aldi'nin tabletlerinden aldım. Bakalım onlar nasıl olacak. O Frosch'un çok güzeldi ya. Bir de ne kullanıyordum ben Frosch'tan önce? Somat. Somat. O da güzeldi. O da pahalı. Hepsi pahalı aslında. Şimdi aldım dört euroluk. Bakayım güzel yıkayacaklar mı? Bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Deneme yanılma yöntemi. Ve bu videoyu da bitireyim. Çok uzun oldu bence. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşça kalın demeden önce masamı da göstereyim. Şu şeyi almıştım ya. Bak onu da koydum. Fakat yanı başları daha oturmadı böyle. Bastırıyorum, düzeltiyorum çizgilerini falan. Hoşça kalın.